Amerika Birleşik Devletleri'nde de Halk Bankası'ndan sonra Ziraat Bankası faaliyeti durduruldu, kapatıldı. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Erdoğan Toprak, Amerika Birleşik Devletleri'nde hiç Türk Bankası yok. Halk Bankası'ndan sonra Ziraat Bankası burada faaliyetlerini durdurduğunu, kapatıldığını ifade eden Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Erdoğan Toprak, şimdi iktidara soruyorum. Neden Ziraat Bankası'nın Amerika Birleşik Devletleri'nde de faaliyeti durdurulup kapatıldı dedi. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Erdoğan Toprak, Kütahya İl Başkanlığı binasında yaptığı açıklamada ilk seçimde iktidar olup ülkenin sorunlarını çözmeye talip olduklarını bildirdi. Türkiye'yi yapay gündemlere teslim etmeyeceklerini kaydeden Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Erdoğan Toprak, pandemi ve pandemi süreci bahane ediliyor, ekonomik kriz, ekonomik sıkıntı 2020 yılının ilk ayında patlak vermişti. Fakat koronavirüsün Türkiye'de ilk görüldüğü günden bu yana pandemi süreci bahane edildi dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi İstanbul Milletvekili Erdoğan Toprak, 1 Nisan'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ekonomi kurmaylarıyla Kütahya'ya geleceğini, esnaflarla ve iş adamlarıyla buluşarak toplantı düzenleyerek sorunlarını dinleyecek, canlı yayınla açıklamalarda bulunacak dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi ve İstanbul Milletvekili Erdoğan Toprak ayrıca şunları söyledi.
Anadolu'da büyük bir yangın var. 2 milyon esnafımız sıkıntılı. İşsizimiz almış başını gidiyor. Türkiye'de genç işsizlerde %40.05'e varmış. Yani 10 çocuğumuzdan 4 tanesi işsiz, evde annesinin babasının avucuna bakıyor. 10 milyon işsizimiz var. Türkiye'nin geldiği bu noktada bugün bu ülkeyi yöneten iktidar kasaları öyle bir boşaltmış ki şu anda pandemiden dolayı ne esnafa, ne çiftçiye, ne de işsizimize bir melhem olabilecek noktada değil. Türkiye'de AK Parti iktidarı pandemiyi bahane ediyor arkadaşlar. Pandemiden önce de Türkiye'nin bütçesi boşaltılmıştı. Ve en son Sayın Genel Başkanımızın söylediği 128 milyar dolar Merkez Bankası'nın kasasındaki paranın akıbetini AK Parti yöneticileri biz bunu pandemide harcadık dediler. Merkez Bankası'nın başındaki kişi yalanladı.
Öyle bir yalanladı ki o paranın bir kısmının altına, bir kısmının bütçe açığına, bir kısmının da borcu olan sanayiciye satıldığını söyledi. Yani Merkez Bankası'nın kasası kötü yönetildiği için bomboş ve ondan dolayı ise Türkiye, ne yazık ki üzülerek söylüyorum, aşı alacak parayı bulamadığı için Türkiye'de BioNTech gibi firmanın benim vatandaşımı kobay olarak kullanıp 3. faz denemesini yaptığı için bana aşı vermek zorunda olduğu halde parasını yatıramadığımız için aşı alamıyoruz. Bugün AK Parti iktidarı 20 milyon aşı Aralık'ta gelecek dedi, yok. 20 milyon Ocak'ta gelecek dedi, yok. 10 milyon Şubat'ta gelecek dedi, yok. 50 milyon aşı sözü nerede? Yok. Ama AK Parti'ye sorarsanız bu ülke iyi yönetiliyor. Bu ülkede hiçbir sorun yok. Biz şöyle aşı aldık, böyle yönetiyor. Değerli arkadaşlarım, iyi yönetilen Türkiye'de 10 milyon işsiz olur mu? İyi yönetilen Türkiye'de bu kadar esnaf perişan olur mu? Bu yoksulluk olur mu? Ve en son üzüldüğüm nokta, Türkiye Amerika'nın talimatıyla bürokratlarını görevden almaya başladı. En son Hakan Atilla'nın istifası bence Türkiye'yi yöneten AK Parti iktidarının yüz ayıbıdır, yüz karasıdır. Hiçbir dönemde Türkiye kendi bürokratını feda ederek bir ülkeye yaranmamıştır, yaranmak istememiştir. Bugün Türkiye'yi yöneten AK Parti iktidarı bazı noktalarda böyle delikanlılık yapma noktasında hava atıyor ama İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Başkanı'nı bugün Amerikalılara feda etmiştir. Türkiye'deki ekonomik sıkıntıların sebebi kötü yönetilen iktidardır. Dünyanın en büyük ekonomisi olan Amerika'da Türk Bankası yok. Öyle kötü yönettiler ki Halk Bankası'ndan sonra Ziraat Bankası'nın şubesini bile Amerika'da kapattılar. Ben Kütahya'dan sormak istiyorum. Ziraat Bankası şubesi Amerika'da neden kapandı? Biz dünyaya açılalım derken neden içe kapanıyoruz? Türkiye bu çift yönetimlerle savrularak bir yere varamaz. Türkiye'de bu işsizliği yok etmenin de, yoksulluğu yok etmenin de, esnafı ayağa kaldırmanın yolu da AK Parti iktidarının bu ülkenin başından hayırlısıyla gitmekte olur.
Türkiye istihdam sorununu çözebilir. Türkiye işsizliği, yoksulluğu çözebilir. Ama AK Parti iktidarıyla çözemezsiniz. Bugün az önce il başkanımız Kütahya Şeker'in özelleştiğini ve ondan sonra da akıbetinin meçhul olduğunu söyledi. Değerli arkadaşlarım, hiçbir iktidar fabrika kapatıp fabrikanın yerine cezaevi yaparak övünen bir iktidar ben görmedim. Anadolu'da 6 tane şehirde şeker fabrikası kapattılar. 6 tane şehirde de aynı yere cezaevi yaptılar. Zaten AK Parti'ye de bu yakışır. İnsanları içe tıkarak, insanların bir hak aradığı zaman veya belli noktalarda ya bu yanlış dediği zaman içeri atmakla AK Parti şu anda meşhur. AK Parti'nin bir milletvekili, Yozgat milletvekili kalkıp dedi ki ey Yozgatlılar dedi, işleriniz artacak dedi. Biz de merak ettik ya şeker fabrikasını kapatmış nasıl işleri artıyor diye. Oraya cezaevi yapılacakmış. O cezaevinde ziyaretçiler gelecekmiş, cezaevindeki yatanları ziyaret ederek. Orada otelinde kalacak, bakkalında alışveriş yapacak, taksiye binecek ve Yozgat'ın işi düzelecekmiş. Arkadaşlar, böyleli bir mantıkla ülkenin kalkınması mümkün değil. Ülkenin kalkınabilmesi için istihdamın arttırılması lazım. Ülkenin kalkınabilmesi için bu ülkede huzurun gelmesi lazım, barışın gelmesi lazım. Bugün AK Parti toplumu kutuplaştırarak, sen ben ayrımı yaparak siyasi rant devşirmeye çalışıyor. Yapay gündemlerle bu ülkeyi belli bir tarafa doğru sürüklüyor. Boğaziçi de bir yapay gündemdir. Bugünlerde dokunulmazlık da yapay gündemdir. Bu tip yapay gündemler bu ülkenin hayrına değil. Bu ülkenin hayrına olan bu ülkedeki toplumu kardeşçe bir araya getirerek onurlu bir dış politikayla Atatürk'ün bize emanet ettiği yurtta sulh, cihanda sulh politikasıyla bu ülkeyi ayağa kaldırmamız lazım. Bu ülkenin ekonomik çöküntüsünden dolayı Türkiye dış politikada onurlu bir dış politika ne yazık ki izleme noktasında değil. Bakın, bir tek dostumuz kalmadı etrafımızda. Katar bile bizi terk etti. Türkiye askeri alandaki başarısını dış politikadaki bugün AK Parti iktidarının beceriksizliğinden dolayı adım adım geriliyoruz. Askeri olarak biz Libya'da başarılı olduk. Azerbaycan'da başarılı olduk. Katar'da başarılı olduk. Suriye'de başarılı olduk. Ama diplomaside 4 tane büyük masada Türkiye'yi göremezsiniz. Azerbaycan'da masaya oturdular. Rusya, Ermenistan, Azerbaycan var. Türkiye o masada yok.
Libya'da masa kuruldu, Mısır'da, Tunus'ta ve Avrupa'da masa kuruldu. Türkiye o masada yok. Katar masasında yokuz. Suriye'de masa kuruldu. Türkiye tekrar o masada yok. Türkiye'nin yapması gereken tekrar Atatürk'ün bize emanet ettiği yurtta sulh, cihanda sulh politikasına dönerek komşularımızla iyi ilişkilerle Türkiye'nin çıkarına olan politikaları Türkiye ekonomisiyle ayağa kaldırmak. Bugün AK Parti iktidarı çevremizde bir tek komşu bırakmadı. Bununla ekonominin kalkınması mümkün değil. Bugün bu kadar işsiz niye oldu? Bu kadar yoksulluk niye oldu? Bunun sebebi siyasetin bu ülkeye çıkardığı faturadır. Bugün bunun sebebi bu ülkedeki sanayici değil, esnaf değil, çalışan değil. Bugün bu yoksulluğun, bu işsizliğin sebebi AK Parti iktidarının yanlış dış politikasıdır. Ve o yanlış dış politikasının faturasını bugün bu ülkedeki sanayici ödüyor. Bugün bu ülkenin sanayicisine de şunu söylemek isterim. Eğer sen bu yanlışa devam ettirirsen bu faturayı çok daha fazla ödersin. İşsizime de bunu söylemek istiyorum. Eğer sen AK Parti iktidarına destek olursan bu işsizlik daha da artacak. Bugün en son Suudi Arabistan'da Türk ürünlerine ambargo kondu. Bizim Suudi Arabistan'a ihracatımız ne kadardı? 4,5 milyar dolardı. Yanlış bir dış politikadan bakın kapılar kapandı. O mallar ellerimizde kaldı. Onun için ilk seçimlerde sandık önümüze geldiğinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak inşallah iktidar olacağız. Bu ülkenin çözülmeyecek sorunu yok, çözülmeyecek derdi yok. Ama bu ülkede buna çözmeye niyetli siyasetçilere ihtiyaç var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve Sayın Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'yla beraber bu ağır yapının elimizi taşın altına korumaya hazırız. İnşallah ilk seçimlerde de iktidar olacağımıza inanıyorum.